Bulunduğunuz ülke, yani Amerika Birleşik Devletleri bugün dünyada en popüler tıp turizmi ülkesi olmak konusunda neler yapıyor?
Teşekkür ederim. Özür diliyorum tekrar, maalesef gün uzun, baterim bitti.
Estağfurullah.
Şimdi yerden size <laughs> devam ediyorum. Demin bahsettiğim şeyden bıraktığım yerden kalayım. Yani dedim ya, bize ince bağırsak mesela özel bir şey. Onun için gelen bir hastanın bu hastaneye toplam ödediği miktar 1,5 milyon dolar. Yani bu inanılmaz bir para. Bununla çok fazla şey başarılabilir. Ama neden oluyor? Birincisi az yapılan bir ameliyat ya da işte procedure. İkincisi dünyada belli yerlerde yapılıyor. Şimdi bu çok spesifik bir örnek. Genel hani tıp turizmiyle falan alakalı bir şey değil. Ama neden buraya geliyorlar sorusuna bağlayabilirsiniz. Bir, buranın bu şekilde bilinen bir yer olması. Nasıl biliniyor? Yıllardır yapılıyor. Nasıl biliniyor? Sonuçlarınız ortada. Her yerde public, yani halk bilebiliyor. Bunu internetten bizim yaptığımız ameliyatın sonucunu bulabilirsiniz. Başarısızlığımız dahi. Dolayısıyla böyle bir güven ortamı var. İkincisi, az yapıldığı için belli merkezlerde toplanıyor. Şimdi deminki konuyla bağlantılı olarak yani her şeyin bir enflasyonu oluyor. Siz diyelim diş turizmi, saç turizmi yaparken 10 yerine 100 yer açarsanız hem kalite düşer hem güvenilirlik düşer. Bunun bir şekilde kontrol edilmesi lazım. Ben bunu hani hekimlerin kontrolü ya da çalışanların kontrolü olarak görmüyorum. Genel olarak kontrol. 100 tane tıp fakültesi açarsanız 20 tanesi iyi olur, 80 tanesi iyi olmaz. Çünkü orada eğitim verecek görevli hocanız olmaz. Bütün hocalarınız üniversiteyi terk edip özele gittiği zaman aynı özel hastaneye gitmediği için o özel hastanelerde aynı tedaviyi, multidisipliner dediğimiz tedaviyi alamazsınız. Yani bunların hepsi aslında toplu bir organizasyon gerektiren bir şey. Yani insanlar hani o kötüydü, bu iyiydi, o para aldı ama bir bağlandığı yer var. Ekonomi tabii ki. Yani şimdi Amerika'ya gelen hasta 1,5 milyon dolar veriyorsa o ameliyatı, bu Türkiye'de yapamazsınız. Türkiye'ye tabii ki gelir, onu 100 bin dolara yaparsanız oradan da herkes para da kazanabilir. Ama güvenilir olması lazım. Ortada olması lazım. Belli bir kontrol mekanizması olması lazım. Hem eğitimsel, akademik açıda hekimlerin kendi kendine hem sistemin.
hem o işi yapan, getiren organizasyonların. Bence en önemli şeyler onlar. Dediğim gibi yani doktorun bu işlere girmesine hiç gerek yok. Eğer böyle bir sistem olursa, herkes üzerine düşen görevi yaparsa Türkiye hala iyi bir yer. Yani buradan ben Türkiye'ye Türk hastaları geri gönderiyorum. Mesela Türkiye, Amerika'ya çok ciddi göç var şu anda Türkiye'den. Yarı göç diyelim çünkü bir kısmı legal değil maalesef. Burada insurance'ları yok, yani sigortaları yok. Hasta olunca maalesef tedavi alamıyorlar. Yani çünkü belli kazanılan parayla burada bir hastaneye gitmeniz söz konusu değil. Diyorum ki hani ülkeye gidin, en azından orada ana tedavileriniz olun, sonra tekrar gelin. Buradaki hastaların başka bir şekilde Türkiye yani çekici bir ülke, Türkiye güzel bir ülke. Bunu normal sağlık turizmini diğer turizmle bağlıyorsunuz. Zaten o yüzden mesela insanlar da geliyor. Diş mesela çok pahalı burada. Diş, ama herkes yani mesela transplant organizasyonlarını düşünün. Yani transplantta eğitim alan bir doktor hemen başka bir yere gidip transplant yapmaya çalışıyor. Bir hastane altında bir sistem yok. Dolayısıyla ne oluyor? Türkiye en iyi transplant yapan yerlerden biriyken kalite ve organizasyon bozukluğu düştüğü zaman tercih edilmiyor. Yani bunların hepsi bir arada oluyor. Dolayısıyla toplu halde organize edilmesi gereken bir durum. Yani biz tabii olaya biraz daha akademik ve kendi açımızdan yaklaşıyoruz. Hani kimseyi ben söylerken suçlamak ve eleştirmek anlamında söylemiyorum ama zaman içerisinde şu andaki olan şey eğer organize edilip kontrol edilmezse kaybedilir Türkiye'de. Yani her şeyde olduğu gibi. En güzel yerlere, otellere gidiliyor, kalabalık oluyor, yanına başka bir otel yapılıyor. O hizmet düşüyor, oranın güzelliği değişiyor. Dolayısıyla insanlar gitmiyor oraya. Yani sağlık çok farklı bir şey değil. Aynı şey, muhakkak iyi hizmet vereceksiniz, iyi, iyi ekipler olacak, organize olacak, insanlar gelip mutlu olacak ve ucuza zaten Türkiye'de burayla karşılaştırmanın söz konusu değil. Orada bizim imkanlarımıza göre pahalı bile olsa Amerikalı'ya veya bir Avrupalı'ya ucuz geliyor. O yüzden geliyorlar. Ve iyi de doktorlarımız, iyi hastanelerimiz var ama standart yok. Mesela buraya geldiğiniz zaman çok kötü bir hastaneye gidebilirsiniz Amerika'da. Ama belli bir seviyenin altına düşmez genelde ve sonuç yaptırım var. Bir problem olursa yabancı olmanıza rağmen çok ciddi şekilde hakkınızı korurlar. Yani öyle sistemler olduğu sürece tabii tercih edilir. Ama yani Türkiye'ye tercih edilmesi söz konusu değil. Amerika'ya gelen hastalar genelde işte kardiyak, ciddi kalp problemleri eskiden çok geliniyor. Mesela Türkiye'den buraya kalp ameliyatına geliyordu insanlar. Şimdi öyle bir şey yok. Yani gerek yok çünkü. En iyi ameliyatlar yapılabilir. Kanser tedavileri olabilir. Neden? Çünkü henüz kullanıma geçmemiş ilaçlar ya da araştırmalar belli yerlerde kanser tedavileri olabilir. Onlara daha çok gelinir. Ama başka türlü şeylerde pek fazla Amerika özellikle fakir ülkelerden ya da geliri düşük ülkelerden sağlık turizmi almaz, daha çok gönderir.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Tabii söylediklerinizde not aldığım şey şu. Herkesin yaptığını değil, yapamadığını yapmak konusunun altını çizdiniz hocam. Tabii bu rekabetten uzaklaşmak ama bu tabii iddialı olmak ve ilkeli olmak gerektiren bir konu. Hani bugün ince bağırsak naklinden bahsettiniz. Yani bu çok zor bir konu ama bunu başarmış, yapıyor. Ama niye? Çünkü sistem oluşturmuş, onun bakım ekibini oluşturmuş, onun kalite standartlarını, sürdürülebilirliğini, her şeyini oluşturmuş. Onun için yapılabiliyor. Yoksa yani bu bir apandist ameliyat etmek gibi bir şey değil bu. Onun için tabii bu kritik işleri yapmak, uzmanlaşmak, bir de tabii sürdürülebilir bir sistem kurmak. Bu çok önemli olan bir şey. İşte Amerika örneği tabii bunları yaptığı için çok önemli. Biz de zannediyoruz ki yani bugün gidip bilmem ne kalite belgesi alıp duvara asınca herkes çıkıp hastanemize gelecek, yataklarımız dolacak filan. Hiç böyle bir şey olmuyor ama. Çünkü güvenilir deneyimler aslında bugün insanların tercihini oluşturuyor. Güvenilir deneyim yoksa insanlar kağıda küreye bakarlar ama etkilenmezler, geçerler. Tabii ülkemizin böyle...
Çok kısa bir şey söyleyeyim. Sinan Bey söylediğinizle ilgili. Tabii ince bağırsak çok yani ekstrem bir örnek.
Buyurun.
Yani çok az yapılan. Bunun önemi şu. Biz şimdi bu ince bağırsağı 10 ila 20 tane yapıyorsak yılda, bizi ilk durduran yine Amerika. Sonucunuz iyi olmadığı zaman ilk insurance'ı hastayı göndermeyen yine Amerika. Yani dışarıyı falan değil, kendi kendini kontrol eden bir mekanizma var. Dolayısıyla hani bunu genel sağlık turizminde uygulamasa ve sistem olarak düşünmek lazım. Çünkü zaten sizin bahsettiğiniz turizm çok farklı sayılarda insanlar, farklı vakalar, farklı ulaşımlar ama bir şeyin kontrol edilebilir olması lazım. Her anlamda.
Tabii
Sonucunda kaliteyi veren, hizmeti veren de.
yani buradaki hedef sayısal çokluk değil. Hedef aslında sürdürülebilir bir sistem yaratmak.
Evet.
Bu çok önemli. Sizin anlattıklarınız bu. Zaten gelişmişlik bu oluyor hocam. Yani siz de bunu aslında dolaylı olarak, diğer hocalarımız da dolaylı olarak bu konunun altını çizdiler. Biz ama hep böyle şununla övünüyoruz. Yani işte satışlarımız şu kadara çıktı, şu kadar daha çok insan geldi. İşte Emin Bey anlatıyor. Emin Bey sahadaki insan. Yani sahanın her bir noktasını görüyor. Yani işte aslında sayısal çokluk marifet değil. Önemli olan az olsun ama sürdürülebilir olsun ve sorunsuz olsun ve size takdir getirsin. Çünkü bir kişideki olağanüstü beklenmeyen bir durum maalesef her şeyi yok edebiliyor.